Antik Roma'da Jül Sezar'ın ordusu fazla güçlenince Cumhuriyet yanlısı senatörler bunu hoş karşılamadı ve Sezar'dan ordusunu dağıtmasını istedi. Çünkü Sezar'ın Cumhuriyeti yıkıp tüm ülkeyi tek başına yönetmeye çalıştığını biliyorlardı. Ordusunu dağıtmayıp tarihe geçen kararıyla ordusuyla birlikte Rubicon nehrini geçti ve şu ünlü sözünü söyledi. Alea iacta est, yani zarlar atıldı. Bu hareket Cumhuriyet'in kalbine inen bir darbeydi. Artık Roma'da yeni bir iç savaş başlamıştı. Sezar kısa sürede üstünlük sağladı. Roma dışında kazandığı zaferlerin ardından Roma'ya dönen Sezar kendisini ömür boyu diktatör ilan ettirdi. Cumhuriyet fiilen sona ermişti. Roma'da tek adam yönetimi başlamıştı. Ancak Sezar'ın yükselişi Roma aristokratlarını korkutuyordu. Cumhuriyetin yok olacağından endişelenen senatörler milattan önce kırk dörtte ünlü suikastı planladılar. Mart'ın on beşinde Sezar senatoya girerken Brutus ve Cassius'un önderliğinde bir grup senatör tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Rivayete göre Sezar, Brutus'u görünce "Sen de mi Brutus?" diyerek haykırmıştı. Sezar'ın ölümü Cumhuriyeti kurtarmadı. Aksine Roma'yı daha büyük iç savaşlara sürükledi. Çünkü Sezar'ın ardından güç boşluğu doğmuştu. Onun varisi ve yeğeni Augustus Sezar'ın mirasını devraldı. Sezar ölmüştü ama mirası devam ediyordu.